Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün Uzak Şehir otuz yedinci Bölüm üç tanıtım fragmanını birlikte mercek altına alıyoruz. Fragmanın başından itibaren o içeridekini de, hepinizi de öldüreceğim gibi sözlerle yükselen bir tehdit sesi duyuyoruz. Bu sözler yalnızca bir tehdit değil, yılların biriken öfkesinin patlama kadar sert dışavurumu gibi. Fragmanda ilk dikkat çeken sahne, Cihan Albora'nın şaşkın ve karanlık bir odada yakalanması. Yüzünde hem şok hem de çaresizlik var. Bu, karakterin artık pasif kalmayacağının, bir şeylerin değiştiğinin işareti. İzleyiciye, bu sefer oyunun kuralları değişecek mesajı veriliyor. Ardından gelen görüntülerde Boran Albora'nın sessiz ama tehditkar duruşu öne çıkıyor. Geçmişten gelen ve saklanan sırların gün yüzüne çıkacağı bir döneme giriliyor. Fragmanın orta kısmında Alya Albora sahnesi geliyor. Yalnız bir avlu, boş bir sandalye ve beni terk edemezsin gibi bir sözcük olmadan bile dolan hüzün. Bu sahne, yalnızlığın ve büyük beklentilerin bir simgesi. Alya artık yalnızca bir eş değil, kendi hikayesiyle yüzleşen bir kadın. Buradaki görsel dil, boş sandalye, sabit kamera, sessizliği vurgulayan müzik, izleyiciye karakterin kırılgan halini hissettiriyor. Diyaloglarda ise her şey açığa çıkacak. Bu kez kaçış yok gibi kelimeler geçiyor. Bu da fragmanın temasını özetliyor. Saklananlar artık saklı kalmayacak. Şahit olduğumuz ise sadece bir aile draması değil. Sadakat, ihanet etme, güç, hesaplaşma gibi evrensel temaların yer aldığı bir hikaye. Fragmandaki bu temalar, karakterlerin ruh halini ve içinde bulundukları bataklığı gösteriyor. Fragmanın sonlarına doğru yeniden yükselen tempo, kırılan cam sesi, koşan ayaklar, panikle açılan kapı. Tüm bu teknik detaylar geri dönüşü olmayan bir eylem atmosferi yaratıyor. Özellikle Boran ve Cihan'ın karşı karşıya geldiği kısa ama yoğun sahne izleyiciyi ekrana sabitliyor. Bu sahne doğruların ortalığa döküleceği an izlenimi veriyor. Eğer bu analiz hoşunuza gittiyse, videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda sahne sahne gizli detayları, bakışları ve metaforları birlikte çözeceğiz. Görüşmek üzere.